Kasım ayının önemli günlerini, astrolojik takvimini şöyle açıklayabiliriz. 2 Kasım önemli bir gün. Venüs ile Jüpiter kendi aralarında kare açıda olacak. Akşam 21.16'da Ankara saatine göre netlik kazanıyor ve aşkta, parada, keyifli konularda abartı eğilimleri demek, aşırı iyimserlik, gereksiz harcamalar, ölçüsüz duygusal tepkiler, bunlar sorun yaratabilir. 3 Kasım'da Mars'la Neptün üçgen açısı var. Bu da yaratıcı güdülerin daha çok artacağını, herkesin böyle kafasında hani bir sürü fikirleri birbirleriyle paylaştığını, sezgisel bazı eylemleri, ilham verici sonuçları göreceğimiz günler. Yani bu Mars'la Neptün'ün üçgen açısı son derece şahanedir. Sanatsal çalışmalar, ruhsal pratikler için çok verimli bir gündür. 4 Kasım öğleden sonra Mars'la Uranüs tam olarak karşı karşıya gelecek. 2 gün önce ve 2 gün sonra aslında etkilidir bu 4 Kasım. O sebeple 2 ile 6 Kasım arasında etkili. Ani çıkışlar, öfke patlamaları, kazalara açık bir dönem bunu gösteriyor. Bu dürtüsel kararlar yerine biraz sabırla ilerlemek gerekiyor. 5 Kasım öğle saatlerinde bir dolunayımız var. 13 derece 23 dakika Boğa burcunda. 5 Kasım'a özel ayrıca bir video hazırlarım sizin için. Maddi güvenlik, aidiyet, sahip olma temaları öne çıkacak aldığı sabit yıldız etkilerinden dolayı ve finansal düzenlemeler ve bitiş ve farkındalıklarla geliyor. Aslında gergin bir 5 Kasım ve biz o günleri yıllarca unutmayabiliriz. 5 Kasım'dan birkaç gün önce ve birkaç gün sonra radikal bazı finansal kararlar hükümetlerce alınabilir. 6 Kasım'da öğle saatlerinde Mars-Plüto 60'lık açısı var. Bu güzel bir açı. Güçlü bir motivasyon, dayanıklılık, kararlılık, kriz yönetimi, özellikle mali krizlerin yönetimi Mars'ın bulunduğu yer itibariyle ve hedef odaklı eylemler, bunlar mutlaka başarıya ulaşır. Ama biraz tabii ki gergin günümüz 5 Kasım Boğa Dolunay'ından dolayı 6 Kasım'da da gerginiz. Yine 7 Kasım'da az biraz gergin bir gün. Venüs-Plüto kare açımız var gece yarısı. Yoğun duygular, güç mücadeleleri, ilişkilerde gerginlik. Bununla ilgili bir short video hazırlamıştım. İzlersiniz. Takıntılardan, kıskançlıklardan uzak durmak gerekiyor 7 Kasım'da. Demek ki neymiş? 4 ve 7 Kasım arası bizim için gergin günler. 9 Kasım'a kadar ciddi hatalar, son anda böyle fikir değiştirmek, son anda hatalar yapmakla alakalı vurgular var. 9 Kasım'da Merkür Retrosu başlıyor. Yaptığımız hataları artık düzeltme vakti geldi demektir. Merkür tam da 9 Kasım'da 6 derece 51 dakika Yay burcunda, buradan başlıyor derece eksiltmeye ve iletişim, seyahat, planlamalarda aksaklık, yükseleniniz her neyse bu Merkür Retrosu ona göre bir aksaklık yaşatabiliyor. Eski problemlerin, eski meselelerin yeniden gündeme gelmesi ve biraz da sabır gerektiren bir dönem 9 Kasım. 11 Kasım'da Jüpiter Retrosu başlıyor ve bunun anlamı şu: 25 derece yengeçte başlayıp derece eksiltecek bu Jüpiter Retrosu büyüme ve fırsatlar alanında biraz içe dönüş, içe kapanma dönemi başlıyor. İnançlar, hedefler, uzun vadeli planlar yeniden değerlendirilebilir. Biraz plan değişikliğine gidilebilir diyor. 12 Kasım Merkürle Mars kavuşacak. Hatırlayalım, 19-20 Ekim'de de Merkür-Mars kavuşumu vardı. Akrep burcundaydı. Şimdi de Yay burcunda kavuşacaklar ve bu sefer nispeten daha kolay işimiz. Zihinsel enerjimiz yüksek ancak tartışmalara açık bir gün. Düşünmeden konuşmak yanlış anlaşılmalara biraz sebebiyet verebiliyor. 17 Kasım Güneşle Jüpiter'in üçgen açısı var. Şans, bolluk, özgüvenin artışı, girişimlerimizde başarı. Bu arada kadın erkek ilişkilerinde de başarı. Patronla konuşma veya işte ne bileyim bir takım iş görüşmeleri içinde güzel, başarılı bir dönemi gösteriyor. Bununla birlikte bazı destek görebileceğimiz ve fırsatlar sunacak otorite kişileri de olabilir karşımızda diyor. Yani bir takım destekler bulabileceksiniz gibi. Mutlaka somut ilerlemeler ve sorumluluk bilinci çok ön planda. Kadın erkek ilişkilerinde de böyle. Yani eşimizle, sevgilimizle, bunlar yoksa da bir arkadaşımızla onun sorumluluğunu almak, onun için bir şey yapma günü 17 Kasım. Aynı zamanda Merkür Plüto güzel açısı var, 60'lık açısı. Derin analiz, güçlü sezgi vakti, gizli konuların açığa çıkabileceği bir gün. Stratejik düşünme beceriniz giderek artar bu Merkür Plüto 60'lık açısında. Ve 19 Kasım Merkürle Uranüs karşı karşıya geliyor sabah saatlerinde. Çok uzun sürmez, bir gün sonraya kalabilir konu. Zihinsel olarak biraz huzursuz olabiliriz. Beklenmedik haberler alacakmış gibi, hatta alabiliriz de. Ani fikir değişiklikleri olacakmış gibi, hatta ani fikir değişiklikleri olabilir. Teknoloji ve iletişim kaynaklı bazı stresler yine bu 19 Kasım'da Merkür-Uranüs karşıtlığı sebebiyle. Yine 19 Kasım'da Merkür Neptün'le güzel açıda. Hemen o alacağınız negatif haberlere yaratıcılığınızı katacaksınız. Eğer negatifse öylesine haberler şaşırtabilir biraz. Oraya da ilham, empati, yine yaratıcılık katacaksınız. Yani aslında iletişim biraz böyle konular ortaya çıktığı için kolaylık sağlayacak anlamına gelir. 20 Kasım'da bir yeni ayımız var. 28 derece 12 dakika. Tabii ki 29 dereceler sıkıntılı ve akrebin 29 derecesi 28 derece 12 dakika, yani derin dönüşüm, yeniden doğuş, içsel güç kazanma vakti, biraz öfkeli konular, gizli kalmış konuların açığa çıkışı. Bu da 20 Kasım yeni ayının gündemi. Aynı gün nasıl denk geldiyse Güneşle Merkür kavuşuyor. Aynı derecelerde 28-18. Bilginin gücünde bir farkındalık, geçmişle ilgili bir konuşma ya da geçmişte kalmış bir belge yüzünden yeni bir dönüm noktası. Ben diyorum ki bu 29 derece akrep, hem Güneş Merkür burada kavuşuyor hem bir yeni ay var. Hani şöyle alımda satımda vergilerin normalin üzerinde ödenmesi, normalin üzerinde maliyetler gibi durumları, sonradan çıkan vergiler, cezalar gibi durumları gösterecek bize. 21 Kasım Güneşle Uranüs karşı karşıya. Aniden fikir değişikliği ve otoriteyle çatışma olabilir. Özgürlük arzusu, küstüm oynamıyorum demeniz, ne bileyim işten çıkışınız, böyle aniden evi terk edişler, sabırsızlık. Güneş Uranüs ne vakit karşı karşıya gelse böyle bir ihtimal doğar. Tabii yılda bir kez bunu yaşıyoruz. Her seferinde de böyle durumlar oluyor değil. Şimdi 21 Kasım'da aynı zamanda Güneş-Neptün güzel açısı var. Ruhsal bağlantılar ve manevi olarak senin yanındayım deme duygusu, herkesin herkese senin yanındayım, seninle birlikte hareket edebiliriz dediği durumlar verebiliyor. Empatik bazı fikirler verebiliyor, sezgisel farkındalık verebiliyor. 22 Kasım'da Merkür-Satürn üçgeni var. Planlı, sabırlı, stratejik düşünme vakti. Güzel bir dönem söyleyeyim. Yani iş görüşmeleri için 22 Kasım ve sonrasını, 23'ünü, 24'ünü deneyimlemeniz gerekir. Güneş-Plüto 60'lık açısı da var çünkü 23 Kasım'da. Güçlü irade ve karizma, dönüştürücü liderlik enerjisi bunlar var ve 24 Kasım Merkür'le Venüs kavuşacak. Hem de Agena yıldızının üzerinde. 22 derece 45 dakika. İlişkilerde anlayış, çok hoş sohbetler, uyum, estetik ifade ve barışçıl bir iletişim için çok güzel bir geçiş. Venüs'le Satürn'ün güzel bir üçgeni var 26 Kasım'da. Ciddi bir ilişki başlatıyorsunuz demektir. Sağlam bağlar kuruyorsunuz demektir. Pek çoğumuz imzalar atacağız 26 Kasım'da. Hani Merkür Retrosu'na imza atmıyorduk? Çok isteyeceğiz. Çok böyle bugün son gün gibi vurgular ortaya çıkacak. İşte böyle durumlar içinde iyi değerlendirdinizse o imzaları atabilirsiniz diyeceğiz size. Uzun vadeli duygusal güvence veriyor Venüs-Satürn üçgeni. Ve Venüs'le Jüpiter'in de üçgeni var aynı gün. Yani Venüs-Satürn üçgeni sabah 9 ve 26 Kasım'da Venüs-Jüpiter üçgeni yine 14.31'de. Romantik, keyifli, şanslı bir atmosfer. 26 Kasım'ı çok iyi değerlendirmek gerekir. Ve sosyal ilişkilerde destek var, mutluluk var, bunu gösteriyor. Bununla beraber 29 Kasım artık Merkür düz hareketine dönüyor. 20 derece Akrep'ten 20.42, 20 derece Akrep'ten artık doğrusal hareketine dönüyor ve 18 Aralık tarihine kadar artık sıkıntılı her tür konuyu yavaş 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 düzeltmeye doğru götürecek. İletişim, seyahat ve karar süreçleri giderek normale dönecek 29 Kasım'dan itibaren. Venüs'le Uranüs karşı karşıya 29 Kasım'da. İlişkilerde sürpriz gelişmeler, ani kararlar gündeme gelebilir. Bağımsızlık isteği çok yoğun hissedilebilir. Son olarak 30 Kasım Venüs-Neptün üçgen açısı var. Romantizm, empati, ilham, sanatsal çalışmalar, manevi paylaşımlar, işte bütün bunlar için çok mükemmel bir gün. Kasım ayının geneli böyle. Tabii ki dolunay ve yeni aylarla ilgili ve Merkür Retrosu ile ilgili ayrı ayrı videolar çekmeyi de istiyorum. Sorularınızı bekliyorum.